Hanımlar beyler, kanalıma yeniden hepiniz hoş geldiniz. Ben Oğuz Ceyhan. Bugün sizlerle birlikte çok önemli bir konuyu konuşacağız. Sıfırdan başlayanlar önümüzdeki süreçte neler yapabilir, derece yapabilir mi, konuları bitirebilir mi, yetiştirebilir mi? Kaç bin yapabilir, nasıl yapacak peki bu işi? Bir çalışma planı programı. Bunların hepsini masaya yatıracağız. Öncelikle kendime kısaca bahsedeyim kendimden. Boğaziçi İşletme son sınıf öğrencisiyim. Ben Oğuz. Daha önce YKS 2021'de 2020, 21, 22'de işte 209. 92. 153. gibi derecelerim oldu. Eşit ağırlık ve sözel dereceleriydi bunlar arkadaşlar. Ama 11. sınıfta sayısal geçirdim. 12'de ben eşit ağırlığa geçtim. Ailem pek istemiyordu eşit ağırlığa geçmemi. Hatta beni zorla sayısal dershanesine verdiler 11. sınıfta. Ondan sonrasında biz tabii bir şekilde geçtik, yine de yaptık bir şeyler. Peki burada gelelim sıfırdan başlayanları konuşalım. Arkadaşlar birincisi öncelikle şunu bir değerlendirelim. Sıfırdan başlayan biri derece yapabilir mi? Hemen söyleyeyim, yapamaz. Yani arkadaşım 100 gün kalmış şurada, hani bari 2-3 ay önce gelseydin yani nasıl olacak? Ama derece yapamaz. Ama şu anda başlayan ve gerçekten hani bu işin hakkını vererek çalışan biri. Ya belki bugün 6 saatte başlayacak ama önümüzdeki hafta 7, 8, 9, 10 koyarak gidecek ve harbi sağlam çalışacak. Yani bundan 2 ay sonra 10 saat çalışır duruma gelecek bir öğrenci arkadaşım eşit ağırlıkta ilk 20 bin içerisine, sayısalda ilk 100 bin içerisine, sözelde de ilk 5 bin içerisine girebilir hala şu anda. Bunlar hani hayal işler değil bunlar. Hani güzel sağlam çalışarak olabilecek işler bunlar şu anda. Pek tabii daha önceden temeli olan, belli bir birikim olan arkadaşlarımızsa daha da hızlı veyahut da başlamış, bir ay önce, 2 ay önce başlamış bir insanla iseniz buradan daha da ileriye gidebilirsiniz. Peki bu işi biz nasıl yapacağız? Oğuz gel sen bize bunu anlat. Ya bu nasıl çalışılacak, nasıl bitecek? Gelin şöyle bir konuşalım sizlerle arkadaşlar. Burada sizin öncelikle yapmanız gereken, eğer sıfırsanız ya baştan başlıyorsanız doğal olarak burada önemli olan şey, hani önceden nedir? Biz size iki kaynak çözerek ilerleyin diyorduk. Siz burada iki değil bir kaynak çözeceksiniz. Niye? Abi süremiz kısıtlı, anladınız mı? Konuları yetiştirmemiz lazım. Konular yetişiyor bu arada, rahat olun. Ama sağlam çalışacaksınız dediğim gibi. Peki burada ne yapacağız? Denemeleri başlangıçta az tutacağız. Çünkü konularımız eksik zaten. TYT'yi bitirene kadar hiç deneme çözmeyin. Tamam mı? Dinliyor musunuz beni? Hiç deneme çözmeyin. Burada sadece ilk başlangıçta Türkçe ve matematik çalışacaksınız. Eğer sayısalcıysanız yanına fen de koyacaksınız. Eşit ağırlıkçıysanız koymayın. Sadece Türkçe, matematik, geometri kısımları. Bunlar Türkçe, matematik, geometri. Sayısalcıysanız bir de dediğim gibi fen kısımlarını çalışacaksınız arkadaşlar. Bunu da artık kısa bir süre içerisinde halledilmesi lazım. Nedir? Önümüzde bizim şu an 4 ay varsa ya 1,5 ayda biz TYT kısmından çıkacağız. AYT kısmında da 2,5 ay ayıracağız demeniz gerekiyor. Mümkün olduğu bir şekilde hızlıca AYT'ye geçmemiz lazım. O sırada peki TYT hiç bakmayacağız mı? Bakacağız tabii ki. Ama sizden ricam çok fazla konu çalışması, konu yüklemesi yapmanız gerektiği için başlarda deneme işini az götürmeniz. Yani konularınız bitse de TYT genel denemeye örneğin haftada bir koyun sadece Mart ayında bile. Hani Nisan'dan sonrasında haftada 2'ye çıkabilirsiniz. O zamana kadar ne yapın peki? Alan denemeleriyle, branş denemeleriyle işi götürün arkadaşlar. Özellikle Türkçe ve matematikte branş denemesi çözmeniz çok önemli. Burada zaten hani düşünüyorum, sayısalcıysan fen içinde ayrı bir branş denemen olsun zaten. TYT feni bu şekilde tekrar edersin konuların bittikten sonra.
Eğer değilsen de eşit ağırlıkçı vesairesen de zaten sadece Türkçe matematiği çözsen yeter. Çünkü diğerlerine çalışmadın. TYT'de çalıştığın yerleri çözmen yeterli. Branş denemesine bir git bakalım. Bir onları hallet. Sonrasında genel denemeyi de çözersin. Çok vakit almaması için dediğimiz gibi. Bunlar yoksa analizini yapıp yine devam edeceksiniz. Ya o sen bize böyle anlattın da hani biz bunları nasıl çalışacağız derseniz arkadaşlar açın YouTube'a yazın. Oğuz Ceyhan, TYT, matematik, Türkçe, sosyal, fen. Hepsini zaten ben anlattım. Hepsi var kanalımda. Hani burada hepsine tek tek detaylı giremem. Diğerlerinin vaktini almak için bunlara açıp bakabilirsiniz. Her dersin nasıl çalışılacağını. Ama dediğim gibi hani burada 1,5 ayını TYT, kalan 2,5 ayını AYT şeklinde planlarsanız, dediğim gibi denemelerle de götürürseniz bu iş gerçekten güzel sonuçlar alınır. Eşit ağırlıkta ilk 20.000, sayısalda ilk 100.000, sözelde ilk 5.000 dediğim gibi mümkün. Dil için çok bir yorum yapmıyorum çünkü o sizin daha önce İngilizce ile ya da hangi alandan girecekseniz YDT'deki daha önceki performansınıza da çok önemli ölçüde bağlı bir şey. Burada peki ne çözelim derseniz sizlere güzel bir önerim de var arkadaşlar. Burada alan yayınlarının matematik, TYT matematik branş denemesini çözebilirsiniz. Niye peki ben bu yayını öneriyorum? Çünkü içinde arkadaşlar matematik ilacından da var, yayın denizinden de var, full'den de var. Ya senin kısıtlı bir zaman olduğu için sen şimdi gidip bir onlu bilgi sarmal denemesi alsan onu çözemeyeceksin, bitiremeyeceksin. Yani sadece ya da bilgi sarmal çözeceksin. Ama alan yayınları alırsan birçok farklı yayını görmüş olacaksın. Yayın çeşidi açısından bu çok önemli. Aynı zamanda da kolay, orta, zor diye ayırmış sana. Konu özet de var içinde. Daha ne? Başlangıçta kolayla alıştırırsın kendini. Orta düzeyli ÖSYM seviyesini biraz görürsün. Zorları da sınavdan önce çözersen karşına zor bir sınav geldiği zaman da ne yapacağını 3 aşağı 5 yukarı kestirmiş olursun. Çünkü zor sınavlar da karşımıza gelebiliyor. Daha önce örneğin YKS 2021 çok zor bir sınavdı. Yani gerçekten çok zor bir sınavdı. Hani normalde yapılan netlerin yarısıyla insanlar çok iyi okullara yine gittiler. Aynı okullara gidebilirler. Burada o yüzden zor da karşımıza gelebilir. Tabii ki gözünüzü korkutmayın. Normal bir senaryoda böyle bir şey olmasını beklemeyiz. Eğer zor olursa da sizle birlikte çalışmış olan, sizden daha çok çalışmış insanlar da yapamaz. O yüzden sizin için aslında kötü bir durum yok. Peki burada kaç saat çalışmanız lazım sizin? Ya bence 8-10 saat çalışmanız gerekiyor arkadaşlar. Hani ilk başlama haftası diye belki 6 saatle başlayabilirsiniz ama bir sonraki hafta bunu 7'ye, 8'e, 9'a çıkarın bence. Bir 10 saat çalışırsanız da çok iyi olur. Başlangıçta dediğim gibi %100 TYT, Türkçeyi, matematiği, eğer sayısalcısınız feni bitirin. Ondan sonrasında AYT'ye geçin. AYT'ye geçtikten sonra ise TYT kısmına %25, AYT kısmına %75 ayırabilirsiniz. Bu %25'in içine tabii ki düzenli problem çözümü, deneme çözümü de dahil bunun içine. O yüzden zaten o süreyi koyuyoruz. AYT'de sağlam bir şekilde kendi alanınızı halledin. Yani sayısalcıysan matematiğini, fenini hallet güzelce. Eşit ağırlıkçıysan da yine matematiğini, eşit ağırlığını hallet. Bunlara da başla. Bunları yaparsanız arkadaşlar gerçekten mümkün. Peki burada çok büyük bir hedefiniz yoksa konular çıkartılabilir mi? Evet, konular çıkartılabilir. Eğer çok büyük bir hedefin yoksa örneğin fizikte optiği ve elektriği çıkartabilirsin. Biyolojide canlıların sınıflandırmasını çıkartabilirsin hakeza. Kimyada eğer sayısalcı değilsen mol kısmını, kimyasal hesaplama kısmını çıkartabilirsin yine. Hatta TYT feni çıkarabilirsin eğer eşit ağırlıkçı sözelciysen komple. Sadece belki kolay konularına bakarsın, giriş konularına. Matematikte yine arkadaşlar eğer burada ya benim hedefim öyle derece değil diyorsan Burada AYT kısmında limit türevi integrali belki çıkartabilirsin. Aynı şekilde belki oradaki trigonometri, logaritma dizi gibi 12. sınıf konularında eğer hedefim yüksek değil, benim bunları çözmem gerek yok diyorsan bunları çıkartıp kalan konulara odaklanabilirsin. Ama hala şu anda başlasan sağlam çalışma, yani günde 10 saat çalışmayla yine konular bitecek şekilde sınava girebilirsin. Bunu da aklında olsun. Ya ben olsam hepsini zorlardım. Ama tabii kim arkadaşlarımız da herkesin de hedefi ilk 100 bin içerisinde yer almak değil. Kimi insan da 200 bin sıralamalı bir yer istiyor veyahut da 250-300 bin sıralamalı. Böyle arkadaşlarımızın bütün konulara çalışmasına dediğimiz gibi gerek yok. Orada konu seçerek ilerlemeniz belki de sizin için daha iyi olacaktır. Burada önemli olan şey arkadaşlar biraz da kendinize inanmak, güvenmek. Burada yapmanız gereken şey şu, şu yaptıysa ben niye yapamıyorum, bu yaptıysa ben niye yapamayayım. Bu kafada olursanız eğer işler daha yapılabilir, daha kolay gelmeye başlıyor. Ya trafikte gibi düşünün kendinizi, araba sürme gibi düşünün. Yani ne saçma sapan insanların elinde ehliyet oluyor değil mi? Ya her gün ne kadar kötü şeyler görüyoruz, çok garip kazalar görüyoruz, kötü araba kullanımları görüyoruz. Adam ambulansa yol vermiyor mesela. Ya bu insanlar ehliyet aldıysa yani ben de alırım demek gibi. Ya ben hep kendime araba sürerken öyle şey yapmıştım, gaz vermiştim İstanbul'da. Öyle alıştım çünkü. Siz de aynı şekilde üniversitede çalışırken böyle kendinizi motive edebilirsiniz. O yaptıysa ben niye yapmayayım şeklinde. Eminim ki sizler de başaracaksınız çünkü hiçbir eksiğiniz yok. Önemli olan şey burada düzenli bir çalışma, efor sarf etmek. Düzenli çalışma olduktan sonra da bu YKS gerçekten yapılmayacak bir iş değil. Daha detaylı çalışma bilgileri için dediğim gibi Oğuz Ceyhan, tyt matematik, TYT Türkçe, TYT Sosyal, TYT Fen yazıp bakabilirsiniz arkadaşlar. Daha fazla yeni başlayanlar için video istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Başarılar, hoşça kalın. Görüşmek üzere.